Rise of Kingdoms'a gönderdiğimiz onlarca mail, Rok VIP Support'a gönderdiğimiz onlarca mesaj sonunda yanıt verdi arkadaşlar. Rise of Kingdoms'a sohbet chatlerini düzenleme ekranı geldi. Sonunda bunu başardık. Bunu hep beraber yaptık. Gönderdiğimiz onlarca mesaj karşılık buldu. Buradan artık istediğimiz gibi sohbetlere yönetici atayabiliyoruz. 3 kişiye kadar yönetici atayabiliyorsunuz. Sohbeti istediğiniz başka bir hesaba devredebiliyorsunuz. Buradan başka birinin eğer sohbetinize oyuncu yani hesap almasını engellemek istiyorsanız buradan bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Grup adını düzenlemesini açıp kapatabiliyorsunuz. Ya mükemmel olmuş. Bakın grupta kaç kişinin olduğu burada yazıyor. Benim mesela Canavar Chat'te toplam 361 kişi var. Sizler de Canavar Chat'e gelmek istiyorsanız şu an ekrana bırakıyorum oyuncu numaramı. Bu oyuncu numarasından beni ekleyebilirsiniz. Sizi chat'e alabilirim. Şu an bu gruba bir yöneticim yok. Canavar Chat'e yönetici olmak istiyorsanız yine bana ulaşın. Düşünelim arkadaşlar. <laughs> İyi günler diliyorum.